Merhaba arkadaşlar. Yeni bir step up videosu ile birlikteyiz. Ee, şimdi bugünkü konulara başlayacak olursak, e, bugün sizlere öncelikle şu e, rank üçe geçtim. Ondan başlayayım. Arkadaşlar rank üçe geçtikten sonra e, şöyle gelelim. E, isterseniz burn tuşuna basıp ayakkabınızı komple yakabiliyorsunuz. Bakın e, yanlışlıkla diğer ana sayfada bir arkadaş e, burn'ün ne olduğunu bilmeden acaba bu kalı bize verecekler mi diye e, ayakkabının yanacağından da bir haberi yok. Aslında biz sürekli söyledik. Ekiple de zaten e, iletişime geçip bu burn'ün ayakkabı yakıp yapmadığını yani, e, sormuştuk. E, kesinlikle ayakkabının yandığını, rütbe arttıkça e, burn yapmamızı söyledi. Misal ben şu anda rütbe üç, yani rank üçteyim. Rank üçte ben şu anda ayakkabımı yaksam elli kal alacağım. Arkadaşlar on günde elli kal. Diyelim ki ben rank on beş oldum ya da yirmi oldum ve bana burada beş yüz tane kal veriyor. Arkadaşlar beş yüz kal yaklaşık üç dolardan, ki şu anda o seviyelerde yaklaşık iki altmışa geriledi ama üç dolardan bin beş yüz dolar yapar. Şu anda benim ayakkabımın değeri e, diyelim ki yedi yüz elli dolar ya da sekiz yüz dolar olsun. Arkadaşlar ben bu ayakkabıyı burn yapar ve yakarım. Ama nasıl yakarım? Öncelikle bir tane yedek ayakkabı alırım yine. O yedek ayakkabıyı otuz levele getiririm. Sonra gelir bu ayakkabıyı yakar. Yarı yarıya kâr etmiş olurum. Yoluma bakarım. Buradaki e, çoğu arkadaşlar, biz çünkü kendi grubumuz var. Grubun linkini tekrar atacağım. E, bir grup, grup kurdum. E, daha hızlı ve kolay bir şekilde bilgi alabilmek için adına. Grubun linkini açıklamaya atacağım. Grubun linkine gelip istediğiniz soruyu sorabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi grupta e, konuştuğumuz arkadaşlardan rank üç olup da on veren, rank iki olup da bir kal veren, üç kal veren, e, bir arkadaşın sadece benimle aynı kalı e, veren e, ayakkabısı var. Onun da balansı benimle birebir aynı. Arkadaşlar bu kal bedelini şu balans belirliyor. Bakın balans doksan üç. O arkadaşın da doksan üçtü. Ama benim tahminim sadece balans da yeterli değil bunun için. Bütün ayakkabının genel basisi, yani şu basinin yüksek olması da bunda bence etken. E, çünkü e, balansı yüksek olup da azalan da var ama ayakkabısı kötü. Yani arkadaşlar e, şimdi buradaki olay şu: tamamen ayakkabıların ana basisi, basileriyle alakalı. Aldığınız kutu, kazandığınız kal, e, selve yapıyorsunuz. Yani enerji için ayakkabı yakıyorsunuz. O ayakkabıyı kilitliyorsunuz. Oradan size enerji veriyor. Eğer ki sizin ayakkabınız iyi değilse selve yaptığınız ayakkabı on beş enerji alırsınız arkadaşlar. Şimdi ben zaten şu anda normalde on iki enerji alıyorum. Eğer ki otuz seviyesinde, şu anda benim otuz seviyesinde bir ayakkabı eklediğim zaman on dokuz yirmi enerjiye çıkacak. Ee, Shelve dediğimde şu, onu da göstereyim. Bakın burada shelve yapıyor. Görüyor musunuz? Tıklıyorsunuz ve bir ayakkabıyı tamamen kilitliyorsunuz. Bu ayakkabıyı ne satabiliyorsunuz ne başka bir şey yapabiliyorsunuz. Sadece enerjisini kullanıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi onu da eğer ki ikinci bir ayakkabı e, kilitlediniz, kırk sekiz baseyi geçti, size e, yaklaşık on beş, on altı, on yedi enerji verir. Ama siz iyi basesi, yani misal altmış, otuz, otuz, altmış e, base olan bir ayakkabı koydunuz. Bu size on yedi, on sekiz, on dokuz enerji verebilir arkadaşlar. Bunun dışında üç ayakkabı, yani bu ayakkabının altında iki ayakkabı shelve yaptığım zaman e, eğer ki yüz baseyi geçerse şu ana değerler, bakın benim şu anda bu otuz yedi arkadaşlar, on iki, on, yirmi iki, dokuz, otuz bir, altı, otuz yedi. otuz yedi base çok iyi bir base, zaten biliyorsunuz daha önce bahsetmiştim. Bakın ben on iki enerji yürüyorum, full oldu. Ee, çoğu ayakkabı on enerji arkadaşlar. İşte bu ana base bu kadar önemli ve kilitleyeceğiniz ayakkabının basesi de yüksek olmalı. Benim otuz yedi base olduğuna göre yüz baseyi bulmam için altmış üç e, baseye ihtiyacım var. Ben bu altmış üç baseye, e, ben de normalde bakın ekip kutu koydu aldım. yirmi yedi base ayakkabı vardı Walker ve sattım. Yukarıda bakın five, five, Fight Film gözüküyor zaten. on bin altı yüz doksan beş bir ayakkabı sattım arkadaşlar. Oradan geldi. Daha yüksekti bu. İki hesaba böldüm. Tekrar kutu düşerse alırım diye. Çünkü ekip zaman zaman kutular bittikçe kutu koyuyor arkadaşlar. Ekibin koyduğu kutular, kutularda yedi K Fight Fee civarı. Dolayısıyla bunu da yakalamak zor ama takip etmenizde fayda var. Çünkü şu anda baktığınız zaman e, burada kutular görüyorsunuz on dört bin seviyesinden başlıyor. Ama biz e, ekibin koyduğundan aldığımız zaman daha uygun fiyata alabiliyoruz bunu. Ee, onun dışında dediğim gibi basede ne dedim? altmış üç base ihtiyacım var yüz baseye. otuz yedi bu. Yani ben otuz baseli ve otuz üç baseli iki ayakkabı ya da otuz bir ve otuz iki baseli iki ayakkabı daha alıp koyduğum zaman yaklaşık yirmi yedi otuz enerji arası enerji alacağım arkadaşlar. Bu enerjiyi hem toplu yürüyüp yüksek levelli kutu alacağım ama tabii yüksek levelli kutu almam için de şu Luck'ın elli dokuz bir luck gem koymam lazım. Bunu da yapacağım arkadaşlar. Sistematik olarak devam edin. Deneyerek sistematik olarak devam ederseniz bu sizin için daha faydalı olur. Bunun dışında arkadaşlar birkaç soru daha vardı. Misal cüzdandan gideyim. Aslında başka bir soru vardı ama ben cüzdandan gideyim arkadaşlar. Bakın cüzdana geldiniz. Şu spending wallet'a geldiniz. Bakın wallet'ta kaç tane fight film var? dokuz yüz altmış dört tane. Kalın sıfır sıfır. Şimdi ben buradan şu trade işlemini yaptığım zaman bakın benim ilk girdiğim gün bin tane fight film yok oldu arkadaşlar. Neden? Burada çünkü bir slippage yok. Ben tam bin tane fight fee'yi call yaparken Likidite ekledi ekip. Likidite eklediği zaman e, üç dolar olan kal birdenbire fırladı beş yüz lira ve bana karşılığında bin fight fee karşılığında sıfır sıfır on altı kal verdi. Yani hiç vermedi. Dolayısıyla ama tabii biz yazıştık. E, muhtemelen geri iade edecekler onu. Onlar da zaten söylediler. E, o yüzden ben buradan e, trade yapmanızı tavsiye etmem. Bakın arkadaşlar, buradan trade yapmayın. Buradan transfer de yapmanıza gerek yok. Şimdi nasıl yapacağınızı söyleyeyim. Arkadaşlar ben bu cüzdanı bakın sekiz F yirmi beş görüyor musunuz? Bu cüzdan aslında benim MetaMask cüzdanım. Geldik MetaMask'a. Benim aslında mesela MetaMask cüzdanım. Bakın gördünüz mü? Kaç fight vardı orada? dört yüz doksan dört. dört yüz doksan dört Specs var. Şimdi buradan yaparsanız e, ne olur? E, misal kal alacaksınız. Kal diyelim. Buradan yine seçtik şeyi, fight fee'yi. Tamam mı arkadaşlar? Misal yüz tane, yüz tane hatta bin tane diyelim. Çevireceksiniz. Tabii o kadar benim şeyim yok. on sekiz tane kal alacaksınız. Arkadaşlar burada en azından şu var. Yani benim yaşadığım sorunu yaşamazsınız. Uygulamadan o yüzden yapmayın diyorum. Şuradan Slippage'den oranlar var. Ayarlarsınız ki genelde sıfır beş en iyisidir. sıfır beşte kalsın. Yani ani inişlerde çıkışlarda siz alamazsınız zaten. Der ki size çok yükseldi alma. Yani demez, hani öyle yapıyor sistem o en azından. Dolayısıyla burayı kullanmanız sizin için daha faydalı. Diyeceksiniz ki ben MetaMask cüzdanımı nasıl oraya bağlarım? Ya da orada yeni açtığım cüzdanı nasıl meta... Bakın ister yeni açtığınız cüzdanı MetaMask'a bağlayabiliyorsunuz on iki tane o kelimeyle. İsterseniz şurada MetaMask'ın içinde ayarlara girip gizlilik güvenlik deyip bakın gizli ifade kurtarma ifadelerini göster tıklıyorsunuz. Buradan şifrenizi yazıyorsunuz. Ee, gelen yere hatta şöyle söyleyeyim. Gelen yere basılı tutuyorsunuz. Ben bakıyorum. Ben girmeyeceğim o yüzden gözüküyor çünkü. Gözükmeseydi girecektim. Ya buradan bir şey çıkıyor arkadaşlar. Gizli ifadeyle göstergesi. Onun üzerine basılı tutuyorsunuz. Dönüyor ve geliyor. Oradan panoyu kopyala diyor arkadaşlar. on iki kelime. Panoyu kopyalayıp tekrar uygulamaya gelip normal bir şekilde e, yeni cüzdan mı eski cüzdan mı dediğinde siz eski cüzdan dersiniz. Yani şurada tam wallet'ı açarken size soruyor. Eski cüzdanınızı mı gireceksiniz, yeni cüzdan mı? Eski cüzdan dersiniz. Orada on iki tane e, şeyi tomurcuk kelimeyi yapıştırırsınız. Yazarken sıkıntı olabiliyor arkadaşlar. Bakın niye kopyala yapıştır dediğimizi söyleyeyim. Yazarken uygulama hala beta, hala da sorunlar var. Normaldir çünkü ilk kullananlar biziz. Yapıştır yapmanız daha hayırlı. Yani elle yazdığınız zaman yazdığınız e, harfi bazen yanlış çevirebiliyor, yanlış algılayabiliyor. Dolayısıyla benim dediğim gibi gizli numaralı e, kelimeleri göster, onu panoya kopyala. Buraya yapıştırırsanız sizin için daha iyi olur.
Evet arkadaşlar, bunu da inşallah anladınız. Ee, tekrar geldim ayakkabıma. Şimdi e, bakayım kaç dakika olmuş. Çok uzatmak istemiyorum. Ya, başka zamana da konu kalsın. Evet arkadaşlar, başka zamana da konu kalsın. Ee, şimdilik bu kadar yeter. Aslında elimde çok konu var ama hepsi yavaş yavaş arkadaşlar. Bakın Burn'u söyledim, Selve'yi söyledim, e, Meta'yı söyledim. Yavaş yavaş. Şimdi ben on iki enerjim var ama ben on iki enerjimi yürümeyeceğim arkadaşlar. Çünkü ben on iki enerjide de level iki kutu aldım. dokuz enerjide level üç kutu aldım. altı enerjide hiç almadım. Şimdi sekiz enerji deneyeceğim. Eğer ki sekiz enerjide ben level iki kutu alırsam akşam bir sekiz enerji daha yürüyüp ya bir günde iki kutu birden almış olacağım. Ama bakın kesin verir demiyorum. dokuz enerjide üç level verdi. Ee, bakalım sekiz enerjide verecek mi? Şimdi denememizi yapacağız. Başlayalım. Wi-Fi'mi kapatayım. Ofisteyim çünkü. Evet. Yürüyüşüme başladım arkadaşlar. sekiz enerjide eğer ki ben kutu alırsam sekiz enerji, dokuz enerji, on enerji bölerek yürüyeceğim. Zaten on iki enerjim olduğu için sekiz enerjiye dört enerji sarkmış olacak. Bir günde iki tane kutu almış olacağım. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Hazır yürüyorken bakın yürüyüşümde hiçbir sıkıntı yok, görüyorsunuz. Ama internette e, benim Telegram grubumda arkadaşlarımın birçoğunda yazdığı e, iOS'larda özellikle e, morphing sorunu oluyor. Yani şebeke gitme ya da işte kırmızıya düşme sorunu oluyor. Bakın Android'de genelde ben hiç sıkıntı yaşamadım. Genelde de hiç sıkıntı yaşamadım. Görüyorsunuz stabil gidiyor. Hep stabil. Yani hiç kırmızıya düşmüyor ya da hiç maviye. Yukarı vurduğu zaman maviye düşüyor, aşağı vurduğu zaman kırmızıya düşüyor çünkü. Gayet stabil. Yani muhtemelen iOS'larla ilgili sıkıntı var. Çünkü iOS'lar zaten cüzdanda vesairede ya da girişlerde de çok sıkıntı yaşıyor arkadaşlar. Eğer iOS telefonunuz varsa bu tarz sıkıntılar yaşayabilirsiniz, haberiniz olsun. Ama ben hiç Android'de bir sıkıntı yaşamadım. Bu arada kulaktan konuşuyorum. Yanımda ana yol var. Sesim kısık gelebilir, kusura bakmayın. Zaten yürüyüşü durduracağım birazdan. Sonunda açacağım arkadaşlar. <clears throat> Evet, şimdi durduracağım. İlk aldığımı görmüş oldunuz. Bir de sonunda açacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yedi enerji olduk. sekiz olmak üzere genelde yirmi geçer ile otuz geçe arası atıyor. Yani yirmi saniyemiz, otuz beş saniyemiz vesaire var. Bakalım sekiz enerjide tepki atacak mı? Atacaksa ne kutu açacak? Bu arada hafif tempo yürüyorum arkadaşlar. Yağmurla başladı. Hafif tempoda bile hafif tempoda bile rahatlıkla görüyorsunuz. Yeşilde gidiyor. Yani Android'de bir sıkıntı yok. Evet, sekiz enerji olduk. Durduruyoruz.
Pausaya bastık. Evet, kutumuzu aldık. Bakalım level iki mi, level üç mü? Level iki verir muhtemelen. Level bir de verebilir ama şöyle bakalım. Level iki verdi. Bakın on iki enerjide level iki verdi. sekiz enerjide, altı enerjide hiç vermedi. Zaten kutu içerikleri de şu anda e, çok dengesiz arkadaşlar. Bazen level bir kutudan kar yapıp level dörtten yapamayabilirsiniz. Bakın beta olduğunu asla unutmayın. on günlük bir uygulama ve tamamen şu anda betadayız. Evet, şöyle gelelim. Evet, level iki kutumuzu, yeni düşen de kutumuz. Şöyle bakalım, level iki kutumuz geldi. Bakın akşam da almıştım. Saatleri ne kadar yakın görüyor musunuz? Bugün akşam tekrar alacağım. Yani günde iki tane kutu almış olacağım. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar. İstediğiniz soru sorabilirsiniz. Telegram grubunun linkini atacağım. Ayrıca gruba gelen arkadaşlara da bana yazdıkları takdirde e, grupta bana gelen kodları özelden veriyorum arkadaşlar. Yardımcı olmaya çalışıyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum.